Evet, e, sıradaki soru şu şekilde. E, İrtidat, yani İslam'dan dönmek ne demektir? Kısaca buna değinebilir misiniz?
Efendim, İslam'dan dönme bugünlerde insanların bir, Müslümanların bir hatası nedir? Falan da dinden çıktı efendim, o murtattir diye böyle fetva veriyorlar. Halbuki murtad denildiği zaman bir insanın kendi kendine ilan etmesi, benim İslam'la ilgim yok, ben İslam'dan çıktım. Allah Teala diyor ki, ki men yartadid minkum an dinehi. Kim kendi dininden irtidad ederse, yani kendi dininden dinden çıkarsa, başkası diyemez ki efendim falanca kişi murtad oldu. Hayır. İnsan kendisi diyor ki ben bu dinden çıktım. Bu murtad olmak demektir. Yoksa üçüncü kişi dışarıdan birisi kalkıp falancanın ben murtad olduğunu ne diyeyim, ilan ediyorum. Bunu diyemez. İnsanın kendisini demesi lazım. Benim efendim İslam'la.
Yani hür iradesiyle bulunduğu dinden çıkıyor.
Ben, ben, ben bu dinden, ben İslam'dan çıktım, o zaman o murtattir. Ama kalkıp bugünlerde moda olduğu gibi birisi yok yok falanca efendim o çıkmıştır dinden, ben ilan ediyorum öyle diyen çok var. Bu, bu doğru.
Üçüncü şahsın bunu dışarıdan deme hakkı kesinlikle yok.
O diyemez. İnsan kendisi diyecek. Eğer bir insan, biz önceden anlattığımız gibi, eğer, eğer bir insan La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in e, ne diyeyim, e, şey, şeysini ne diyeyim, e, namaz kıldığı gibi namaz kılıyorsa, e, kiblesine yöneliyorsa, e, Müslümanın kestiğini yiyorsa vesaire vesaire, bunların bir e, demin anlattığım gibi o insan Müslümandır. Kimse efendim sen bu, bu murtad oldu, Müslümandır deme hakkı yok. Böyle diyorsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi kendisi kafir olur. Çünkü Müslümana kafir demiş oluyor.
Evet, teşekkürler.